Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşime ve kuzenime kışkırtma yapacak. En büyük kışkırtma. İsterseniz şimdi başlayalım. Otururken kışkırtma yapacağız. İzlemeye devam edin. Hadi başlayalım.
Gene de gene de.
Ben de. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ne mi yapacağız? Tabii ki onlar şu an dişlerini fırçalıyorlar.
Evet.
Biz de dişlerini fırçalarken onlara çok güzel bir şaka yapacağız.
Hangi şaka? Hangi şaka? Çabuk söyle, çabuk.
Dur. Çabuk söylüyorum. Bak şimdi onlar dişlerini fırçalarken biz gidip hemen diş macununu tenlerine süreceğiz ve diş fırçasıyla oralarını fırçalayacağız. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Klink. Saklan Muhammed, saklan bence. Nereye saklanacaksın çabuk? Muhammed neredesin? Evet evet, çok iyi yer. Geldi. Geldi.
Biliyorum nerede. Bırak. Senin düşecek, örtü düşecek. Şimdi ne görevimiz?
Şimdi ne mi görevimiz? Arkadaşlar tabii ki de bu suyu ağzına kadar su dolduracağız bu şişeye. Ve şöyle hu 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 yapacağız. Böyle böyle sıkacaksın. O yüzüne fışkıracağız, tamam mı?
Tamam.
Başlıyoruz. Klink.
Klink. Arkadaşlar şimdiki görevimiz ne abla?
Şimdi görevimiz canım. Şimdi halamlara gidiyormuş gibi yapacağız. Ve onları korkutacağız. Aynı korku filmindeki gibi. Bana bak. Klink.
Klink. Evet gelin arkadaşlar. Eğilerek gelin. Işığı kapatmışlar. Böyle daha kolay olur.
Arkadaşlar ekmeği koyduk. Işığı kapattılar ve korkmaları daha kolay oldu arkadaşlar.
Şimdi ben
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizlere hoşça kalma zamanı geldi. Videomuz bu kadar sürdü. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıda yorumları bekliyoruz. Hoşça kalın.